Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu kadarcık azıcık malzeme ile çok şirin bir bileklik <clears throat> yapımını göstereceğim. Hem yapımı çok kolay hem de bu aralar çok moda olan ince zarif bilekliklerden size yapımını anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar az malzeme ile evde çok basit bir şekilde siz de bu bilekliklerden yapabileceksiniz. Öncelikle şöyle bir paraşüt ipim var. Şu şekilde ortası şu şekilde ip geçebilecek şekilde delikli bir aparat kullanabilirsiniz. Bu aparatların farklı modelleri de var. İstediğiniz modeli seçebilirsiniz. Makas ve çakmak yardımıyla da bu bilekliğimizi tamamlayacağız. Paraşüt ipimizi şöyle bilek ölçünüzün şu parmaklarınızın genişliğinde, elinizin genişliğinden şu şekilde biraz fazlaca tutarak ölçü alıp kesiyoruz. Kestiğimiz bilek ölçümüze aparatımızı takıyoruz. Aparatımızı şöyle ortaladıktan hemen sonra iki ucunu eşit bir şekilde ortalıyoruz ve iki tarafına şöyle küçük bir düğüm atıyoruz ki bu buradan kaymasın, kilitlensin diye. Evet, iki tarafına da şöyle düğümümüzü atıp bunu bu şekilde kilitledik. Şöyle daha net bir şekilde göstermek istiyorum. İki tarafını da bu şekilde kilitledikten sonra ipimizden hemen küçük bir parça kilit kısmı için kesiyoruz. Şöyle küçük bir parça örebileceğimiz şekilde hemen hemen bilek boyumuzun yarısını kadar ölçüde verebilirim sizlere. İpimizi şu şekilde açık halinden şu şekilde katlıyoruz. Şöyle.
Şöyle genişletiyoruz. Genişlettikten hemen sonra bunu tabii iki kişiyle yaparsanız daha kolay olacaktır ama şu an benim net gösterebilmem için bunu tek başıma örmem gerekiyor. Şu şekilde iki kat olan kısmından küçük olan ipimi altından şu şekilde tutuyorum ve makrome örgüsü örüyoruz. Asansör kilit yapacağız buna. Şu şekilde bir tane ilmek yaptık. Diğer ipimizin ucunu da şuradan şöyle alt kısmından geçiriyoruz ve bir tane buraya düğümümüzü oluşturduk. Burası bizim bu tuttuğum kısım sabit. Üstüne öreceğimiz zeminimiz. Şu kısa uçlarımızı da örmeye devam ediyoruz. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Şimdi ilmeğimin gördüğünüz gibi yüksek tarafı bu taraf. Buradan ilmek yaptım. Bu üstteki ucumu da hepsinin altından çapraz bir şekilde geçirerek düğümümü oluşturuyorum. Evet. Tekrar bu sefer bu taraftan bir ilmek oluşturuyorum. Yine hepsinin altından ucunu çıkartıyorum. Evet. <clears throat> Olabildiğince net tutmaya çalışıyorum. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde örgümüzü 3-4 kere örerek asansör kilidimizi oluşturuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi makromemiz oluşmaya başladı. Şu şekilde de sıkıştırıyorum. Şöyle tekrar net bir görüntü oluşturmaya çalışacağım sizler için. Evet. Bir kez daha yapalım.
Evet. Bunu birazcık daha isterseniz uzun örebilirsiniz. Bu şekilde kısa da bırakabilirsiniz. Bu asansörümüzü oluşturduktan hemen sonra kenar iplerini, fazlalıklarını kesip temizleyeceğiz. Hemen onları görelim. Evet, örgümüzü tamamladıktan sonra hemen şuradaki fazla iplerimizi azıcık uzun bırakıyoruz. Şöyle uçlarından çakmakla yakmak için. Geri kalan kısmını kesiyoruz. Şimdi çakmakla umarım kameranın karşısında bu işlemi düzgünce yapabilirim. Şöyle eritiyorum ve kenarına temizce yapıştırıyoruz. Evet. Asansör kilidimiz gördüğünüz gibi hazır. Şu şekilde açıp kapatarak asansör kilidimizi çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Sadece şu uçlarına elinizde boncuk varsa boncuk da takabilirsiniz. Yoksa şu şekilde şöyle iki tane düğüm atmanız yeterlidir. Çünkü bu ipin şu asansörün içinden kaçmaması gerekiyor. Eğer oradan çıkarsa bilekliğimizin kilit kısmı bozulur. Bozulmaması için buralarına mutlaka düğüm atmalıyız. Evet. Buralarını da şöyle yine küçük bırakarak, yakarak şöyle sabitleyebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bilekliğimiz hazır. Bileğinize çok rahat bir şekilde asansör kilit rahatlığını kullandıkça zaten anlayacaksınız. Çok rahat bir şekilde genişleterek tekrar uçlarından sıkarak daraltabilirsiniz. Bilekliğimiz bu şekilde hazır. Umarım videomu siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen likelamayı ve merak ettiğiniz şeyleri bana yorum yazarak sorabilirsiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.